Bir tane adamı gördüm.
Değil mi abi?
Evet evet evet.
Bir tane adam iniyor buraya.
Tamam.
Hadi. İn harita, in harita, in harita.
Harita
Abi neden böyle?
Gelin gelin.
ya.
Sakin sakin sakin.
Harita inmedi abi ya.
Hangi abi?
Ben öldüm bak. Net öldüm ben.
Abi kol, kolsuz oldum resmen ya.
Ama ben, ben kesin ölmüşümdür ya.
Bir baygın var karşıda. Yok yok ölmediniz ölmediniz.
Abi oyun düştü.
Hadi be.
Tamam sakin sakin.
Beyler ses ses
Sakin olun.
sessiz.
Üçüncü numara. Ne yapıyorum? Ana. Korktum Arda ya.
Beleşkili bir alalım. Severiz beleşkili.
Ya Arda bir silah bırakmadım.
Şafak.
Silah.
Sakin sakin sakin.
Silahım bile yok. Arda oha.
Aa, nerede öldün lan?
Ömer. Abi gitmen gerek.
Nerede?
Ömer'i kaldırın, Ömer'i kaldırın.
Ben kaldırıyorum.
Berke Arda gitme.
Bir kere Şalim abi. Çek şunu, çek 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 çek. Tamam.
Hadi çabuk ya oyun ya.
Bir,
Kitiniz var mı?
Adam geliyor.
Gel gel gel.
Abi kitiniz var mı?
bir atıyor sağdan bak bize.
Abi benim de hiçbir şey değil ya.
Sakin sakin.
Abi gelelim yanına.
Bana kit lazım.
Ya. Yakın oynayın, şu solu alalım. Ya da sağa alalım, fark etmez.
Marked a location.
Gel geç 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 geç. Şurada biri daha var. Burada önümüzde. Kayada.
Ya. Abi korktum alacağım diye.
Dur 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 dur. Şu M dördü çekeyim ben. Al lan.
Abi.
Yapma lan Arda, yapma. Nerede adam?
İşte.
Watch out!
Geliyorum. Aa. Yapma lan.
Berke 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 yetiş bana.
Arda'yı kaldırın.
Ben kit diyorum pardon.
Tamam, bir daha düştü.
Pardon.
Altta yukarıda hala var Berke. Direkt ona saldır. Bir kaldır. Adam aşağı atladı. Adam aşağı atladı.
Burada önümüzde adam, gel.
Aşağı mı atladı?
Tamam, iki baygın var burada, gel. Bir, bir adamları daha var da bunların nerede? Bir saniye. Şu üç x'i tak şunu abi. Tamam. Hala buradalarda adam var. Hala adam var.
Lan ya ay ağzına sıçayım senin ya.
Abi.
Oha oha.
Burada adam vardı zaten. Gözünü sevdiklerim. Bu üst katta. Birini baydım. Dal dal dal. Dal, o adamını kaldırmasın. Ben cam basıp geliyorum hemen.
Abi.
Geldim. Ömer çekil çekil. Adamınızı kaldırın, adamınızı kaldırın. Gösterme, gösterme.
Abi ya.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Berke neden nasıl?
Tamam, sakin, sakin, sakin. Sakin.
Abi birisi geliyor.
Gelsin, gelsin, gelsin. Can bas, can bas hemen Arda, can bas.
Gidiyor ki. Bulmaya, bulmaya çalışıyorum.
Kit bende var abi, bıraktım bir tane. Al.
Tamam.
O baydığımız adam nereye gitti?
Altı, altta gitti. Altı gitti.
Biri buralardan can basıyor da nerede? Abi sen bir git. Solumuzda adam var.
Ne yaptın? Kilo, kilo almadım ha.
Gel buraya gel. Bitirmesin beni, gel. Çabuk çabuk çabuk. Hadi lan.
Koşun.
Abi.
Abi tam geldim seni bitir.
Abi silah kondur bizi.
Arkamızda adam var.
Abi var ya, bu pompalı yani sürekli elimize gelmesi lazım yani. Yoksa ayıp. Gel abi, ön, ön tarafa gel. Adam karşınızda, gel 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 gel. Birini gördüm abi, gel. Abi o silahı ver hele. Ver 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 ver. Ver, gözünü sevdim, ver.
Arkamızda adam var.
Burada adam.
Adam yakın yakın.
Adam burada işaretledim.
Tamam.
Abi ben şu canımı basayım.
Bu yeni map mı lan?
Vallahi silah bulamadım ya.
Bu, bu önümüzde var adamlar, bu önümüzde.
Abi silah yok mu silah?
Mah- Mahmut istersen sana pompalıyı bırakayım.
Pompalı var. Al. Al al al. Mahmut al. Abi ben de attım pompalıyı.
Muhammed orada varlar ha. Sesi aldım yani.
Burada kimse gözükmüyor moruk.
Al. Mahmut al.
Var var, sesi aldım diyorum.
Ver dayı.
Önümüzde nerede? Bura ne kadar değişmiş lan.
Biri, biri sürünüyor sanki lan. Çatıda mı acaba?
Çatıda da varlardı bence ya.
Valla biri sürünüyor sanki lan. Bak. Abi çatıda çatıda adam.
Çatıya nasıl gideceğiz?
Ya vallahi buranın çatısına da çıkılır mı ya?
Gidiliyor mu?
Bomba var mı lan? Bombamız da yok. Neyse abi. Şu etrafımızı temizleyelim de ondan sonra buradakilerine bakalım abi. Geliyorum. Beleş kilim geldi. Bot taklidi yapmıyorsun inşallah. Abi bu bot taklidi yapayım lan.
Çatıdaki nerede?
Abi silah bulamadım silah ya.
La burada lan burada. Ben biliyorum ya, bot taklidi yapıyor önde. Yere yattı ama Ahmet. Gel geri.
Aman abi aman ölme.
Aman ölme diyeceğine çabuk koş buraya gel.
Gerek abi gerek gerek.
Muhammed önümüzdeki yere yattı bak adam.
Öldürdüm öldürdüm.
Öldürdün mü?
Hı.
Abi ben biliyorum ya. Bu ona bot taklidi yapıyor, o ona bot taklidi yapıyor. Ne güzel iş ya.
Muhammed abi silah yok mu Muhammed abi? yedi altmış iki yok mu mermi?
Var. Bir tane bile vermem sana.
E, e verme abi canın sağ olsun.
Yazıktır, hepsi boşa gidecek. <laughs>
Eyvallah abi. E sen düşersen ben sana kurban olurum.
Şaka. <laughs> Gel gel gel. yedi altmış bir sana kurban olsun ya. Gel. Gel. Arkandayım ha.
Solda adam var.
Kanki.
He yavrum he, çatıda turlan turlan turlan.
Hadi gel.
Abi.
Başka bir şey lazım ki vereyim sana.
Eyvallah abi. Ne vereceğim?
Git sana al sana enerji.
Lan.
Al yedi altmış iki al Mahmut.
Abi gelin bu bu önümüzdeki bu önümüzdeki hangarlara bakalım gel.
Ver abi. Adamsın ya. Eyvallah abi.
Buralarda da adam olabilir. Gel abi.
Baktı baktık.
Marked a location.
Buraya baktık. Baktık onlara.
Orada la bu ön tarafa.
Baktık abi baktık. Yılmaz abiyle baktık. En başa kadar gittik.
E tamam o, o zaman aşağı gidelim abi, yürü.
Abi ne kadar değişmiş ya burası.
Yürü abi aşağı gidelim. Bir de fabrikaya uğrayalım. Oradan olmadı çıkar basar gideriz yani. Abi biri var ya her an çıkacakmış gibi öyle tedirgin oyun oynuyorum. Artık bıktım ya. Vallahi millet, milletim.
Aynen ben de öyle vallahi.
Aa buggy buggy buggy. Abi çok yedi, çok yedi.
Nerede nerede nerede?
Oğlum sıkar sıkar nasıl sekiyor la? O adam vallahi benden yedi de fabrikadan gelen var. Tamam o gitti. Abi.
Aa biri de şurada. Ortak
Nerede?
Marked a location.
biri şurada. Solunda. Aşağı ağaçtaydı.
Marked a location.
Göremiyorum, bakıyorum.
Dur galiba ya. Burada yürüyor ha.
Ya sen var ya moruk.
Ben bu oyunu oynuyorum ya. Kim ne derse desin ya.
Marked a
Ha git
Ha gidi
location.
belaşı.
Orada aa araç var, araç.
burada bak bak gidi. Ortak bir araba gideyim.
Marked a location.
Aynen. O ne lan, re- renderlamıyor. Bir tane yedi vallahi. Bir tane yedi de. Ortak beş elli altı mermi var mıydı la bunda?
Gel vereyim sana.
Abi yirmi iki tane şarjörde merminin var, ona göre beş elli altı lazım.
Görevler ta nereden moruk.
O bende üç tane var ya.
Bende yok bile.
Adam var, adam var, adam var, dur. Dur lan.
Atladı atladı atladı.
Marked a location.
Gireyim mi ileriye?
Baydım, baydım, baydım.
Bin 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 bin.
Abi binin sana gözünü sevdikleri. Önde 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 Muhammed dur.
Marked a location.
Dur dur dur. Solunda hemen.
Gidik ha. İşaretlediğim yerde iki kişi var daha.
Evin içinde abi, evin içinde.
Marked a location.
Evin içinde.
Birini burada baydım.
Neyden gelmiş kardeşim?
Ama burada, sana burada geldi.
Tamam iki burada temiz. Biri daha geliyor bana doğru.
Bir daha var ha geldi.
Yerde uzanmış namussuz.
Bitti değil mi?
Aynen aynen, birini ben aldım. yedi altmış iki var burada çok çok.
Vallahi var ya. M dört falan var mı hiçbirinde?
Yok maalesef.
Son anda duydum lan adamları.
Burada bir şey var mı orada?
Hadi gidelim, oyalanma hadi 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 hadi.
Yürü yürü aynen. Bin abi bin gidelim araca.
Adamlar nereye yetişmiş ya?
Yürü abi yürü.
E bekle yoldayız.
Tam tüy yoldayız yani.
Nereye gittiniz ya?
<laughs> Mehmet inşallah bilersin.
Sağda adam var. Sağda adam var la.
Ses var ses ses. Ses.
Allah seni ne etmeye ya. R doksan sekiz sekiz X getirmiş.
Pardon sekiz var senin.
Kardeşim benim.
Al sekiz x al. Ben aldım yanlışlıkla.
Tamam. dört X alacağım.
Eksiz burada.
dört X alacağım ha.
Onu ver bana.
İki tane dört X aldım.
Ver abi ver birisine. Ana abi dört x.
İki tane saldım lan oraya.
Tamam.
Yürü abi.
Tam tam ağzına kadar dolu ya.
Oyunun komplesini içine alırsan.
Önde adam var.
Aa.
Oğlum canımın içine etmedi lan.
Ulan adamlar yakındır ha.
Bence de yakındır.
Aa, aa.
Marked a location.
Tut beni, tut beni, tut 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 tut. Tut. Abi orada tut, durmayın, adam zaten vuruyor. Tut. Mahmut önüne yönü gel. Ha.
Ben ona biraz yedirdim, o gelmez. Adamın da tutmaya gidiyorsa zaten hiç gelemez. Şurada canımı döneyim. Abi hemen araca binin, rush yapalım.
Bombayı kim attı?
Bilmiyorum.
Ben attım ben sis attım abi.
sekiz x var diye orada alayım.
Yürü abi yürü yürü yürü. Bin arabaya.
Ben dalayım orta.
Araç geliyor arkamızdan, ortak araç geliyor. İki kişi iki kişi gel buraya.
Bekle canım bak.
Ulan basıldım ha.
Bir düştü bir düştü.
Bir de sağ, sağ duvarda, sağ duvarda biri önünde sağdan moruk.
Bir soldan geliyor, biri
Marked a
Şurada.
soldan geliyor.
location.
Bir daha düştü ha.
Biri soldan geliyor.
Soldakini aldım. Soldakini aldım.
Tamam bu ikisi temiz.
Tamam.
Abi M yirmi dört mü?
Köprüden köprüden köprüden.
Tamam. M yirmi dört var, çektim onu.
Kar doksan sekiz var burada. Kimin kar doksan sekiz yoksa gelip alsın.
Ya gelin bu adamı alak hele ondan sonra gelin.
Gelim ortak gelim. Muhammed şu şeyi bin bin.
Can bırakma yine.
Şu araca bin.
Yılmaz abi nerede adam?
Mahmut şu araca bin.
Evde ya da köprünün yolunda.
Sür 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 aracı sür.
Bindim abi bindim.
Allah belanı vermiyor. Bana sürdürüyordu abi de. Yılmaz geleyim ha. Bin.
Nereden attıklarını görmüyor ki baba.
Muhammed bin. Ortak önünde önünde soldaydı adam. O adam zaten o adam.
Burada ya şu evde evde. Ya sen nereye gidiyorsun? Adam şu evde şu evde.
Eve bakın eve. Eve bakın eve.
Ortak sen aa önünde. Bir araç daha geldi, bir araç daha geldi.
Başka araç daha geldi. Ba başka ekip daha geldi. Gözünü seveyim ya ben.
Başka bir ekip daha geldi aynen. Tepede de adam var. Abi çok yedi, araçtaki çok yedi benden. Tamam o baygın.
Bin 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 bin. Bin biraz yakına gidelim.
Abi biri daha baygın, gel buraya eve. Başka bir araç mı geldi lan?
Geldim ben. Ben.
Üç x var ha.
Adamı atladı bunun, gel.
Tamam mı?
Abi önünde var, önünde. Mahmut senin önünde var adam. Buradan bizi attı. Bu baydımı aldınız mı buradakini? Mahmut sana diyorum ki adam orada orada.
Abi geldiler geldiler geldiler.
Kaç kişi?
Geldiler.
Kaç kişi?
İki üç geldiler. O, o şeylerin oradalar abi.
Gel buraya gel.
Location.
Ha o bloğun altındalar abi.
Bekle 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 çatıya çıkayım oradan daha rahat görürüm.
Ortak öndekini baydım. Ortak öndekini baydım.
Bir kişi daha var abi.
Tamam burada temiz. Abi M yirmi dört var bunda.
Arkadaş.
Abi bir silah verin ya.
Abi silah yok mu ortak daha ya?
Yılmaz abi. Yılmaz abi. Av, Avluta git abi.
M yirmi dört var ha burada.
Oğlum benim. Avlu.
Alan varsa alsın.
Ge geleyim alayım.
dört yüz on altı da var abi.
Avlut benim Yılmaz.
Ben şu canımı basayım. Bu kulübede baydığım ne oldu?
dört yüz on altı alayım ortak.
Bunların adam. Adam var. Bunun içinde adam var.
Ses aldım lan. Ses aldım lan.
Watch out!
Karşıda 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 yukarı çıktı adam.
Bir tane yedi benden. Ya çık arkadaş ya. Alanı verdiği yere baksana kardeşim. Bu nasıl bir iş ya?
Aa şu kırmızıda adam var.
Marked a location.
Bu da önümde bir yerdeydi la adam yedi benden. Araya bir yere düştü ya. Abi sağımızdan biri gelirse var ya küt eder abi bize.
E yürü en sol işte denize sıfır gidek alana doğru.
Yürü gidelim.
Şu dediğim vinçi alsak var ya çok iyi olur ha.
Yürü abi.
Marked a location.
Şu, şu yok mu?
Tamam yürü. Önümüzde hangarın arka tarafında da birini gördüm ha, haberiniz olsun yani.
Alanı kovalamayak şimdi gelin.
Dur bizim aracı alalım.
Bence araca gerek yok Muhammed ya.
Daha keşke içecek vereydiniz ya.
Gel vereyim, gel arkandayım.
Mehmet gerek yok yok.
Yılmaz abi. Arkandayım.
Daha burada bir içecek atayım sen.
Al,
Tamam denize sıfır geliyorum.
Atma şimdi dur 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 dur.
al iki tane bu sattım. Abi biri düşürmesin de bizi ya. Abi biri şeyin konteynerin üstünde ortak.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm bunu da gördüm.
Gel gel. Gel gel gel.
Hele bir sağlam yer yapak orta.
Gel.
Yerimizi sağlama alak.
Ya M yirmi bir yelek.
Şu özül şey. O çadır iyi olur ha ortak.
Aa, üç buldum burada.
Bir, bir Mehmet'in dediği vinçe çıkak.
Marked a location.
Biri burada moruk.
Aa ortak şu arkada da birini gördüm.
Marked a location.
Abi kafa atıyorum. Yemin ediyorum kafa atıyorum. Lan! Vinçte vinçte adam ortak. Sık sık sık. Sık beni bitirmesin. Sık. Sık. Allah nalet etsin senin oynadığın.